Yemin yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Yemin dizisini çok seviyoruz, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Hep birlikte sayımızı görelim. Kemal ve Narin birlikte olabilecek mi? Yeni bölümde Feride'nin babası tüm düzeni alt üst edecektir. Çünkü Songül onu Feride'nin Emir'le evlenmemesi için konağa getirdi. Ama Songül ne yaparsa yapsın başarısız olacaktır. Çünkü Feride babasını kovacak ve Emir Feride ile hayatını tekrardan birleştirmek isteyecek. Songül ise onlar evlenene kadar planlar yapmaya devam edecektir. Ama Songül'ü de kötü bir son bekliyor olacak. Cavidan tekrardan konağa geri dönecek. Sadece torununu ve Emir'i düşünen Cavidan konakta kalmak için elinden geleni yapacaktır. Hikmet Bey ve Songül onu istemese de Cavidan konakta kalacaktır. Çünkü Feride onun kötü bir insan olmadığını herkese kanıtlayacaktır. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.